araba kullanmak ya da basit bilgisayar programları için aylarca kurslara gidiyor. Basit bir sertifika için fakülteler bitiriyoruz. Ya dünyanın en muhteşem mekanizması ve en değerli varlığımızı, kendimizi öğrenip tanımak için ne yapıyoruz? Sadece avucumun içi kadar bir kağıt versem, sizden bir canlı karakteri tek başına yönetecek, yönlendirecek, hayatta kalmasını sağlayacak ve bir sürü karakteristik özellik sağlayacak bazı kodlar ve şifreler yazmanızı isteyeceğim. Yüzlerce, binlerce, yüz binlerce, milyonlarca farklı karakter yapacaksınız. Hatta milyarlarca farklı karakter. Evet, milyarlarca farklı karakterin hiçbiri diğerine benzemeyecek. Bu yazılım dili bazı uzun kısa çizgi ve şekillerden oluşacak. Yani çok kapsamlı bir alfabesi ya da numaratik değerleri olmayacak. Tabii ki öyle gelişi güzel çizilmiş karalamalardan bahsetmiyorum. Bu çizgiler her bir insanın karakteristik kodlarını, sağlık durumunu, yeteneklerini, zaaflarını, kapasitesini, fikirlerini, huylarını, evlilik ve çocuklarını, kaderini, başarısını kodlayarak 80 ila 90 hatta 120 senelik bir yol haritasını oluşturacak. Bu yazılım dili evrensel olacak. Tüm dillerdeki bireyler bu ilmi öğrendiğinde kendi dilinde okuyabilecek. Hatta okuma yazma bilmese bile. Çok mu karmaşık geldi? Böyle bir şey mümkün mü acaba? Ya, bizim aklımıza ve yetilerimize göre imkansız gözükse de, yüce yaratıcı dünyada tüm insanların ellerine ve avuçlarının içine bu kodları yüklemiş. Ve binlerce yıldır biz elimizin, avuçlarımız içinde bu kodlarla yaşıyoruz. Ve siz onu kazısanız yaksanız dahi değiştiremezseniz. Fakat onu değiştirmenin başka bir yolunu bize vermiş yüce yaratıcı. Kaderini yazmak senin elinde. Ya,